Merhaba, Aralık ayının en keyifli ve dinamik etkinliklerini sizler için derledik. yirmi dokuz otuz Kasım ve bir Aralık'ta Kaz Dağları'nın büyüleyici atmosferinde düzenlenen İDA Ultra Trail'de binden fazla patika koşucusu kıyasıya yarıştı. Biz de S P X olarak bu heyecan dolu organizasyonda yerimizi aldık. yedi Aralık'ta Bursa Nilüfer S P X Outlet mağazamızın önünde lezzetli ikramlar, D J performansları ve ödüllü yarışmalarla Kışa Merhaba Partisi'ni muhteşem bir katılımla kutladık. yedi sekiz Aralık'ta Antalya Cosmos Sports Center'da düzenlenen S P X Pickleball Cup'ta sporcular iki gün boyunca kıyasıya mücadele etti. Aynı zamanda S P X Pickleball Ligi kayıtlarımız da başladı. on dört Aralık'ta Water Garden S P X Mega mağazamızda Kışa Merhaba Partisi'nin ikincisini gerçekleştirdik. Harika müzikler ve ikramlarla kış sporlarına keyifli bir başlangıç yaptık. yirmi bir Aralık'ta İstanbul Santa Night Run Sport Fest ve Sarıkamış Sarpino Kışa Merhaba Partisi ile kışın coşkusunu yaşadık. İstanbul'da altı K koşu ve after party, Sarıkamış'ta ise D J performansları ve spor aktiviteleriyle dolu dolu bir gün geçirdik. Son olarak yirmi sekiz Aralık'ta düzenlenen Antalya Ultra Trail'de denizden karlı dağlara uzanan bu muhteşem parkurda S P X markalarımızla yer aldık. S P X, yıl boyunca spor ve eğlencenin en keyifli anlarında her zaman yanınızda. Ocak ayında bizi neler bekliyor? Hadi hep beraber bakalım.